Bayağı da hızlı gidiyor bu.
Ha it. Dur bakalım. Dur.
Ya ne yapıyorsun anne sen ya?
Dur dur. Dur kalk. Kalk.
La Allah Allah, işin mi yok anne?
Kalk. Ene kayıyor, sen ne anlarsın kayıyor bilmeden he?
Hadi bin, it bin hadi bin.
Hele sen ne anlarsın?
Tamam.
Şimdi tut lan kayıp gidiyor lan.
Dinime söven Müslüman olsa şuna bak.
Ha? İtti bakalım.
Tamam. Hazır mıyım?
Dur hazırım.
Hazır mısın?
Yavaş itti bak döverin ha nalet.
Tamam, tamam, çok yavaş ittireceğim hadi.
Aa! Lan yavaş dedi lan.
Ya! Nasıl ya? Ya ne yapıyorsun sen?
Nalet. Ağzına sıçtımın naleti.
<laughs> Daha ne? Üstün başın battı ya.
Senin gibi evladı Allah belası. La kaldı sana ne duruyorsun lanet.
Kalk hadi kalk. Ele güne rezil ettin bizi be. Kalk hadi.
Amanın ha gideyim de geleyim kalkın ha.
Ah.
Kut oldum ben emme. Kut oldum la.
Ya tamam kalk hadi.
Ayaklarım tutmaya düştüm la.
Ah.
Dur senin gibi evladı Allah belanı versin.
Kaymayı bilmeye yok, kayıyor bilmeyi bilmeye ya.
Kaldı sana la.
Kalk hadi. Kalk hadi kalk.
Nalet.
Kalk hadi.
Allah belanı versin. Sana yavaş sür dedim.
Eh.
Yavaş itti dedim. Götür.
Ne yapayım ben seni usta şoför falan zannettim, ne bileyim ben.
Götür beni koçuya götür.
Hadi gidelim.
Koçuda oturacağım.
Kayık kaldı.
Götür. Bırak kayıyorsun sıçarın ağzına kayıyorsun.
İyi hadi.
Tüh, Allah belanı versin senin. Nalet çocuk. Tüh.
Tamam.
Nalet.